Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 renkten oluşan çok güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. Gerçekten hem güzel oldu hem de renklerin uyumu birbirine çok yakıştı. Öncelikle ip numaralarımı vereyim. 639 numara altın başak bir ip kullandım. Yazmamla aynı renk olan 144 numara yine altın başak bir ipim var. Bir de 301 numara altın başak ipim var arkadaşlar. Modelimi de hemen göstereyim. Gerçekten çok güzel, böyle yine iğne oyası gibi bir model oldu. Yapımı da kolay arkadaşlar. Zor bir model değil, zincirli olan bir model. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Sonrasında arkadaşlar şöyle başlangıç kısmını modelimizi tamamladıktan sonra tekrar göstereceğim. Öncelikle bu model kısmını göstereceğim size. İpimizin sabitlemesini yaptıktan sonra modelimize başlayalım. İpimi sabitledim arkadaşlar. Şöyle bir kez tığımın üzerine dolayıp sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Önce 1, 2, 2 çıktım. Buraya küçük bir tane yuva oluşturduk. Oluşturduğum yuvanın içinden bir tane sık iğne ile sabitledik. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim arkadaşlar. Yuvanın içinden kapattım. Yine 12 tane zincir çekiyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 12 tane zincirimiz var. Yuvamızın içinden kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincirimiz var. Yuvamızın içinden sabitledik. Alt kısmını bu şekilde işledik arkadaşlar. Şimdi devamında şöyle sıradaki, yani dibindeki tığ battısından öncelikle sabitlemesini yaptık. Bir sonraki tığ battısına geçiş yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. Model aralarında arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. Modelimizin böyle sağlı sollu olacak şekilde üçer tane tığ battısı atladım. Modelimiz daha belirgin olsun diye. Yine burada da 3 tane tığ battısı atladıktan sonra dağ modelini yapacağım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından kapattım. 3 zincir çektim, kapattım. Hemen sıradaki tığ battısına bir sık iğne ile geçiş yaptık.
Evet. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir sıradaki tığ battısından kapattım. 2 tane bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar 2 zincir ile tekrar geri dönüş yapacağız. Çevirdim. Hemen ilkinin, yani son yaptığımız 3 zincirin içinden bu şekilde sabitledik, ortaladık, kapattık. Yani burada eksiltmiş olduk. 3 zincir çekip bir diğerinden tekrar kapattım. 2 tane zincir çekiyorum. Yazmamın düz kısmını çevirdim. Şöyle ortaladık ve kapattık. Böyle küçük bir dağ modelimiz oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim, kapattım. 2 tane yaptıktan sonra hemen 2 zincir ile tekrar dönüş yapıyoruz. Ortaladık, kapattık. Tekrar 3 tane zincirimi çektim. Bir sonraki 3 zincirimizden kapattık. 2 zincir ile tekrar dönüş yapıyoruz. Bu son yaptığımız 3 zincirimizden tekrar ortaladık ve kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 zincirimi çektim. Sıradaki tığ battısından kapattık. Hemen 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. 3 zincir çektik. Bir sonraki tığ battısından kapattık. Hemen 2 zincirimizle tekrar dönüş yaptık. Ortaladık, kapattık. 3 zincirimi çektim. Son dağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Yine 2 zincir ile tekrar dönüş yapıp modelimiz oluştu. 7, 8, 9, 10, 11 zincir ile bir sonraki tığ battısından kapattım. Evet, burası da yine 3 tane oldu. Şöyle bir diğer tığ battısından kapatıyorum. Yine 3 tane tığ battısı atlayıp arkadaşlar bu şekilde 3 tane atladık. Bir sonraki tığ battısından geçiş yaptık. Bir kez dolayıp sıradaki tığ battısından önce 1, 2, 2 çıktık. Hemen yuvamızı oluşturup içinden bir sık iğne ile sabitleyip yine burada anlattığım gibi 12 tane zincir ile arkadaşlar 3 tane yuvamızın içini doldurduktan sonra anlattığım gibi devam edeceğiz. Şimdi çiçeğinden de bir tane göstereceğim. Yine böyle krem rengi ipimle devam ediyorum.
İpimi sabitledim. Buradan arkadaşlar şu ilk 12 zincirin içinden kapattım bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. Aynı yerden tekrar kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Tekrar sabitledim. İçinden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimi çektim. Yine yuvamızın içinden sabitledik. Toplamda 3 tane arkadaşlar sadece bu ilk 12 zincirimizin içinden yaptık. Arada 2 tane zincir çekeceğim. Ve ortadaki bu 12 zincirimizin içinden kapatıyorum. Yine burada devam edeceğiz 7 zincir ile. 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim ve kapattım. Toplamda 3 tane de arkadaşlar buraya yaptık bu şekilde. Şöyle göstereyim. Arada şimdi 2 zincirimi çekip diğer son 12 zincirimin içinden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincirimi çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim ve kapattım. Toplamda 3 tane de buraya yaptık arkadaşlar. Şöyle baş kısmından ilmeklerimizi ortaya getirelim. Evet. Bakın. Toplamda 3'er taneden bu şekilde içlerini doldurduk. İpimi koparıp diğer kısmını göstereceğim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Arkadan iplerimi temizledim, yaktım. Şimdi kahverengi ipimizle devam edeceğim. İpimizin sabitlemesini yaptıktan sonra şöyle Modelimizin öncelikle ters kısmından başlayacağız. Yine buradaki 12 zincirimizin içinden ipimi sabitlemesini yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tane zincirimiz var arkadaşlar. 18 zincirimizi şu arada iki tane zincir çekmiştim, bakın şurada. Onun içinden sabitliyorum. Kapattım. Bakın. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. İkinci 18 zincirimi de yine aynı şekilde bir diğer iki zincirin şöyle ortasından, arada çektiğimiz iki zincirin ortasından kapatıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Son 18 zincirimi de buradaki en son zincirimizin içinden şöyle sabitledik. 1, 2 zincir çekip yazmamızın düz kısmını çeviriyorum. Bak, bu şekilde etrafını 18 zincir ile çevirdik arkadaşlar. Şimdi içlerini dolduracağız. 2 zincirimi çekmiştim. Şöyle düz kısmını çeviriyorum. Hemen bu zincirimizin altından kapattım. 1 2 zincir çektim. Kapattım. 2 2 zincir çektim. Kapattık. 3 2 zincir çektik, kapattık. 4 2 zincir çektim, kapattım. 5 2 zincir çektim, kapattım. 6 2 zincir çektim, kapattım. 7 2 zincir çektim, kapattım. 8 9 10 11 12 ve 13. Toplamda 13 tane ikişer zincir ile doldurduk arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim.
Doldurduktan sonra yine bu ortada bakın şöyle iki zincirle sabitlediğimiz yerden yine altından kapatıyorum bir sık iğnesiyle ve diğer 18 zincirimizin içinden bir tane sık iğne ile giriş yapıyorum. Yine doldurmaya devam ediyoruz ikişer zincir ile. 2 zincir çektim, kapattım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane doldurduk yine arkadaşlar içine. Hemen yine aradaki bu iki zincirimizden yine bir sık iğne ile sabitleme yaptık ve tekrar kaldığımız yerden, yani zincirimizin içinden bir giriş yapıyoruz. Yine ikişer zincir ile burayı da dolduracağım. Modelimiz tamamlanıyor. İlmeğimi alamadım arkadaşlar. Hemen şöyle aradan sabitledik. Hemen zincirimin içinden tekrar giriş yaptım. Yine burayı da ikişer zincir ile dolduruyorum. Modelimiz tamamlanıyor arkadaşlar. 8 oldu. 9, 10, 11, 12 ve son 13. 13.'yü de doldurdum. Hemen yine şuradan arkadaşlar alt kısmından zincirimizin bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi koparıyorum hemen. Modelimiz oluşuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir model oldu. İplerimi temizleyip modelimin tamamını göstereceğim. Evet, modelim tamamlandı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Yine iğne oyası gibi bir model oldu. İsterseniz aralarını daha fazla da açabilirsiniz arkadaşlar. Ben 3 tane koydum. 4 veya 5 de koyabilirsiniz bence. Hepsi de olur. Şöyle de göstereyim modelimi.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler de alabilir. Modellerimi yakın çekim resimlerini Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar sayfasından da yayınlıyorum arkadaşlar. Oradan da inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.